Selamun aleyküm. Evet, ben tekrar taşındım. Neden? Öyle gerekti. Diyeceksiniz ki oha, yani önceki yere o kadar işte yatırım yaptım, şey yaptım, bir şeyler bir şeyler kurdum. Arkadaşlar yani durumlar değişebiliyor. Hepiniz biliyorsunuz. Herkesin ev sahibi bir şeylere, sorunları, bir şeyleri olabiliyor. Bir yerden çıkması gerekiyor, yeni yere geçmesi gerekiyor falan filan derken bizde de öyle oldu ve benim yeni yere geçmem gerekti ailecek. Normalde şu anda onun fotolarını, videolarını koyacağım. Bu oturduğum şu anki eve, şu anki bu odaya ben normalde ilk başta asla diyordum. Hayır, hayır, hayır diyordum. Olmaz yani, istemiyordum, nefret ettim. Yani burası çatı, hani çatı ve burası kullanılmayan bir yermiş ve bembeyazdı, garip garip duvar kağıtları vardı, görüyorsunuzdur zaten böyle. O kadar garipti ki. Ben böyle acayip çekindim buradan. Hiç böyle istemedim aslında burada olmayı ama çok hızlı bir karar vermemiz gerekiyordu. İşin komiği, eve geldik, baktık, ailem beğendi, ben beğenmedim. Ama dedim aile siz beğendiyseniz tamam eyvallah dedim, ben tavizler veririm dedim. Ve o gece kiraladık. Ertesi güne kalsa kiralayamıyorduk. Ve öyle olunca da buraya geldik. Fakat sonrasında ben de sevdim. İlk başta sevmedim, sonrasında sevdim. Ve şimdi dedim ki artık buranın yeni bir turunu sizlere yaptırayım. Çünkü artık eskisi yok. Ne yaptım? Oraya aldığım bütün mobilyaları buraya getirdim. <laughs> Şimdi sizlere hemen şey yapıyorum, başlıyorum odayı göstermeye. Bu bir. Bu nedir? Neden burada cam var? Niye burada pimapen var diyeceksiniz. Şimdi bunun olayı şu. Burada hiçbir şey yoktu. Ve ben burada A desem bile bütün koridor şey olduğu için, koridor demişim, merdiven boş olduğu için deli gibi ses yayılıyordu aşağı. Ben en aşağıdakileri duyuyordum. O yüzden buraya kapı yaptırdım. Fakat bu kapıyı da olabildiğince sesi kessin diye pimapen şeklinde yaptırdım. Şeyi kararttım buraları, camı kararttım. Burası da yaptın mı ses gitti. Aşağıdan ses çıkmıyor. Hatta bir saniye.
Manyak bu adam ya.
İlla ki geliyordur. Ama aşağı gitmiyor işte.
Çok az geliyor.
Ve ben normalde burada da durmuyorum. Öyle düşün.
<laughs>
Bura böyle. Şurada ne var yine bilmiyorum. Yine önceki odamda da vardı bir açıklık. Boruların moruların gözüktüğü. Orayı da kapatamamıştım. Burada da var. Buraya dedim bir şeyler döktürürüm, yapıştırırım ama üşendim.
Ele bak, gay. Kafanı vuracaksın, daha geriye gitme.
Şimdi kafamı vurmam. Bu arada burada ben çok kafamı vurdum. Bayağı kafamı alışana kadar çok kafamı vurdum.
Bir boyunu göstersene mesela kapıdan girerken.
Boyumu göstereyim. Ben şu anda dümdüz gidiyorum mesela.
Şov.
Anladın mı? Yani çok hani buralara kafayı vurunca çok sıkıntı olmuyor da. Şunlar var ya.
Buna vuruyorsun ki birkaç kez oldu. Sallıyorum buradan geçerken şak diye bir vurdun.
Ay, ben çok vurdum.
Yani şöyle söyleyeyim, hayatından bir 2-3 sene gidiyor yani. Öyle bir sıkıntısı var. Her neyse. Şimdi ortamı gezdireyim. Öncelikle tabii ki her zamanki gibi antrasit boyattım. Neden? Çünkü böyle seviyorum. Bununla beraber ışıklarımızı yakıyoruz. Turumuza başlıyoruz.
Başlıyorsak havalı bir geçiş yapacağım.
Yap.
Pşiu!
Şimdi ilk olarak burayı göstereyim. Bura benim salon. Bu arada öncekine göre oda, hani iki tane ayrı oda gibi bir şey vardı. Kapıdan geçip salona geçiyorduk falan. Burada artık öyle bir şey yok. Ve bu sonradan benim daha çok hoşuma gitmeye başladı. Daha sıcak bir yuva gibi hissettirdi. Sıcak deyince sinirlendim bu arada. Şu an hava çok, çok sıcak. Benim salon aslında önceki odadaki şeyin aynısı. Ekstra olarak şunun bacakları vardı. Hem televizyon sığsın diye hem de daha normal bir seviyeye televizyon gelsin diye aşağıdaki bacaklarını çıkarttım. Yoksa televizyon şuraya falan geliyordu. Ben böyle izliyordum, nefret ediyordum. Bu önceki odadaki koltuğun aynısı. Herhangi bir değişikliği yok. Üstünde 2-3 tane salak saçma şeyler haricinde, yastıklar haricinde. Bir PS aldım buraya. Dedim takılalım, bir şeyler oynayalım diye. Ekstra bir bu var. Onun haricinde burası aynı birebir şey gibi. Nedir o? Önceki ev gibi. Bıçak koleksiyonumu şuraya yerleştirdim. Şöyle gösterelim. Bazılarınız diyor koleksiyon büyüdü mü, büyüdü mü, büyüdü mü diye. Kimi yerlerden büyüdü ama çok da büyümedi. Neden? Çünkü vaktim olmadı oraya buraya gidip yeni şeyler toplamaya, ama şöyle göstereyim. Mesela şunu görüyor musun? Şunu kafaya bir şey yapabilir miyiz? Bu gerçek el yapımı. Antika. Afrika'dan getirilmiş. Yani şöyle göstereyim. Hani üstündeki paslara maslara bakarsan bayağı ilginç bir pala.
Wow.
Ve böyle böyle çok güzel şeyler var arkadaşlar. Bunlarla ilgili de belki bir ara bir güncelleme yaparız yani.
<laughs>
Yakaladım seni. Şimdi bunun arkasında da bir yer daha var. Ben normalde bu arada bu araları kapatmak için perde taktıracaktım. Bulamadım perdeci. Ya aslında bulabilirim de bulamadım, bilmiyorum. Şunun arkasına siyah blackout sinema perdesi yaptıracağım. Ve buradan böyle gelip bu perdeyi aralayıp buraya girdiğimde de kameramanımızdan şöyle egzantrik bir ışık geldi. Gelin şuradan. Buradan böyle kafaya eğip geçtiğinizde ise burası başka bir yatak odası. Bizim benim değil yani ben burada yatmıyorum. Burada kim yatıyor? Burada misafir geldi diyelim. Diyorum ki aga gel burada yat. Rahat rahat takıl. Burada işte dolap verdim kendilerine. Şurada dolapları olabiliyor. Vesaire vesaire. Burası aslında tüm muhabbeti bu yani. Işığı yok. Böyle takılmalık bir mekan. Arkada da işte kutular mutular, bizim Cem'den kalan bazı şeyler var. Hem depo olarak kullanıyorum hem böyle misafir yatak odası gibi insanlar burada takılıyor. Buraya perde yaptırınca tabii ki çok daha güzel olacak. Biraz daha böyle özel bir yermiş gibi olacak. Gelenler daha rahat edecek. Hadi buradan çıkalım hadi.
Buraya otursana.
<laughs> Bu da misafir sandalyesi mi?
Bu arada oturamadım. Götüm değmiyor şu an. Kenarlardan dolayı tutuyor, aşağıda boşluk var. Kırmadan hadi gidelim. Evet, burası salonumuz bu şekilde. Önünde de benim önceki yine evde oraya aldığım özel tasarım lambamız var. Çalışıyor mu lan? Dur bakayım. Ben bunun şeyini bağlamıştım sanki. Ayaklığı açalım şuradan. Evet. Bu tabii karanlıkta çok iyi duruyor da aydınlıkta hiçbir alta yaramıyor. Burada da böyle bir şey var. Şimdi dolabın sağ tarafına doğru gidiyoruz. Alana girdik ve sağa doğru dönüyoruz. Buradan bir çekersek asıl yaşam alanı burası. Nasıl burası? Şunu bir kısalım. Bu arkadaş çok ötüyor. Şimdi burası benim yine önceki odadaki o arka taraftaki çalışma odası. Gördüğünüz üzere benim bilgisayar setup bilmem ne her şey burada. Burada takılıyorum. Hayatımın %99'u falan burada geçiyor. İşte Sevinç geldiğinde, biri geldiğinde, çalışmak istediğinde, bir şey yapmak istediğinde burada ekstra bir bilgisayar ve koltuk var. Burada takılabiliyorlar. Böyle bir masa, güzel bir masam var. Şu tarafı gösterelim. Burası ne olduğu bilinmemesi gereken. Yani buraya normalde bir perde yapacaktım böyle ama o perdeyi yapamadığım için buraya da yapamadım. Evet, şurada şöyle bir tip var. Ve özellikle yani burası şu an gördüğünüz gibi depo ama özellikle bir şey göstermek istiyorum burada. Burada ev sahibinden kalan bir şey var. Ona ağızlık taktık. Evet. Yani bence korkunç gözüküyor bu arada.
Benim fikrimde.
Hani bir tık normal durmuyor, anladın mı? Şunu şuradan... Yani bu normal durmuyor. Ben gerçekten bir arkadaşımın evine böyle random gitsem ve içeride böyle bir şey olsa ben korkardım. Her neyse buradan çıkalım. Burası böyle rezil bir yer. Şöyle kameramana teslim ediyoruz. Kameraman kafayı yemiş. Bu arada şu an durduğum yer çok iyi. Oh, göbek. Şimdi burada şöyle bir ışık abimiz daha var ve bunun içinde de bazı şeyler var. Nedir bunlar? Önceden çıkaramadım, bulamadım. Burada iki adet Game Boy var. Eski klasik Game Boy'lardan. Şöyle gördüğünüz gibi biraz tozlanmış ama ben seviyorum böyle şeylerin koleksiyonunu yapmayı. Ve bunlardan daha da önemli olan şey oyunlar arkadaşlar. Bak. Lord of the Rings. Pokemon. Super Mario World var burada. Donald Duck var. Bilmem neler var. Ne lan bu? Desert Strike varmış. Bu ne bu? Times 15. Vesaire vesaire. Çok sevdiğim Tom ve Jerry. Kuduruyorum. Mükemmel oyunlar var burada. Bunların her biri benim için çok önemli. Bunları buraya koydum. Yarın öbür gün bir şey olur, buraya biri ellerse bunu. Ne bileyim misafir çocuğu falan gelir, bunlara dokunmaya çalışır. Yemin ederim döverim. Ciddi döverim. Şakasız döverim. Bayağı da döverim yani. Onun altında da <laughs> en önemli yere geliyoruz şimdi. Arkadaşlar önceki evde internetimle ilgili bazı şeyler söylemiştim. Normal bir altyapının olmadığını ve havadan internet aldığımı söylemiştim. Ve bu bir yere kadar çok güzeldi. Gerçekten çok güzeldi. Çünkü altyapının olmayan bir yerinde ben 300'e 300 internet alıyordum. Çiçek gibiydi. Lakin işte kış geldi, bir şeyler oldu. Kesiliyor, gidiyor, kesiliyor, gidiyor, bir şeyler oluyor. Fırtına çıkıyor, çanak kopuyor, bir şeyler oluyor. Salak saçma muhabbetler oluyor ve daha sonrasında da zaten kafayı yemeye başladım artık. Bir yandan da taşınmak istememin sebeplerinden biri buydu. Ben bu eve dediğim gibi okey olmadım. Ben bu odaya okey olmadım ilk başta. Fakat sonra bir şey öğrendim. Bu koca sitede neredeyse adam akıllı altyapı yokken birçok yerde buraya TürkNet geliyordu. Şimdi bu benim için neden önemli? Adamların kalitesini zaten ben biliyorum. Yani ben hiçbir zaman şu ana kadar kullanamadım, onu söyleyeyim. Orada burada çok görüyorum, çok duyuyorum. Hep araştırıyorum. Bize gelmiyor. Yapacak bir şey olmuyor. İlk defa burada altyapı olduğu için buraya gelmek istedim. Kendilerini aradım. Dedim ki ne kadarınız var? Ne kadar verebiliyorsunuz buraya? 100 megabit dediler. Ah dedim ulan gigabiti kaçırdım. Olmadı. Gigabit tutmadı. Ama olsun dedim. 300'e 300 saçma sapan sürekli kopan fırtına çıkınca giden internettense full reliable, güvenilir, adam akıllı 100 megabit internetim olsun dedim. Buraya geldim. Hemen ardından adamlar geldi. Bekletmeden sıfır. Bir kurdular interneti. Speed test attım, tamam mı? Şuradan attım bak. Şurada oturuyorum. Telefondan, Wi-Fi'dan. Durdum şöyle bir. 650? Nasıl yani? Bana şey demişlerdi hani biz 100 veriyoruz ama siz kaç alabiliyorsanız. Adamların olayı o. Sallıyorum 100 diyorlar sana ama 120 alabiliyorsa oranın altyapısı 120 veriyor sana. Ney maksimumsa onu alabiliyorsun sen. Benim maksimum, sonra gittim Ethernet'te de ölçtüm, 960'mış. Hani gigabitim yok ama 960 megabit. Bugün de benim için üzülün hadi. Öyle hayvan gibi internetim olmuş oldu. Yani buradan TürkNet'e gerçekten böyle öpücüklerimi yollamak istiyorum. Harikasınız. Gerçekten diyecek hiçbir şeyim yok. Hayatım kurtuldu. Ben buraya taşınalı ne kadar oldu? Şubat'ta taşındım değil mi? Şubat'tan beri buradayım. İnternet bir kere kesilmedi. İnanılmaz iyi. Hepinize öneriyorum. Kesinlikle bakın. Linki minki aşağıda vardır zaten. TürkNet'le olun. Öyle işte. TürkNet. O zaman devam ediyorum. Kameramanım alabilir miyim acaba bir telefonu? Çok teşekkür ediyorum. Şuralara senin girmen zor olur diye ben şey yapayım dedim. Benim Random Bullshit Go raflarım her türlü gördüğünüz üzere şöyle her şey var. Yani arayıp ara bulamadığın hiçbir şey olmaz burada. Para koleksiyonu var şurada. Her türlü para var. Mesela bak şu, bu ne biliyor musunuz? John Wick 4'ün şeyine ilk gösterimine gitmiştik. Oradan vermişlerdi falan böyle garip garip şeyler. Bu Assassin's Creed şeyin çıktığı, 3'ün çıktığı zamanlarda İtalya'dan aldığım bir şeydi. Şeyini de veriyorlardı. Join or Die Edition vardı, oradan veriyorlardı. Bunlar da para değil, farkındayım da işte. Şu içindekiler de para. İlginç ilginç şeyler var. Şurada Reis'i anmak için aldığım, Gamescom'dan aldığım bir şey var. Burada zar koleksiyonum var. Bu zar koleksiyonunun yanında da çok daha güzel metalik harika zarlarım var. Kim aldı acaba? Onun yanında da devasa zarlarım var. Hemen atıyorum. 6 gelirse şurada takla atacağım.
Burada işte çeşit çeşit yastıklar bilmem neler. Şurada böyle kartlar bilmem neler vesaireler var. Hemen şuradan şöyle geçtiğimizde burada yine harika bir hediye var. Burada çocukluğumun, bebekliğimin oyuncağı, rahmetli dedemin aldığı ve kendisi ben bunu kırdıktan sonra bir daha bütün pazarı araştırıp tekrardan koşup gidip aldığı o ünlü oyuncak var. Her zaman böyle başucumda duracak efendim. Burada böyle ilginç mumlarım var. Çok sevdiğim mumlar. Burada Shrek abimizin değişik bir stili var. Şurada şöyle yine figürlerimiz, peluşlarımız, bir şeylerimiz, bir şeylerimiz var.
Her baktığımda farklı bir şey görüyorum.
Bu arada bende de oluyor.
Aa, bak Hello Kitty.
Evet, bu benim değil. Bana kurulmuş bir kumpas bu. <laughs> Şöyle selamünaleyküm kardeşim. Burada böyle bir Funko alanımız var. Şurada çeşit çeşit oyuncağımız. Şimdi diyeceksin abi kaç yaşında adamsın, ne yapıyorsun amık? Kardeşim seviyorum ben. Ben böyle yaşadığım yeri böyle fantastik şeylerle donatmayı seviyorum. Bunlar benim için collectible figürler, anlatabiliyor muyum? Bak burada böyle egzantrik arkadaşlar var. Ve bütün bu alana da en uymayan köşemiz olan şöyle bir bölümümüz var. Bunları da koyayım dedim. Bunları da seviyorum böyle. Böyle bir hem tatlı, süslüyor, püslüyor, güzel duruyor. Bir de yayın arka planı. Tabii yayın yaparsam. Bol su içiyoruz arkadaşlar. Yazın insanlar çok susuyor. Bol su içiyoruz. Yapacak bir şey yok. Ayakkabı var, evet farkındayım. Burada asla benim olmayan Barbie'li marbili bir şey var.
Ben onu poşet, bak göstereyim mi?
Gördüğünüz gibi.
Poşetlik yaptım ben. Buradan böyle çıkartırsın.
Aferin. Versene bir şey bakacağım.
Yok.
Yok bir ver. Bir şey bakacağım. Ah tüh. Şuradan gittiğimizde PC'miz, MC'miz, bir şeylerimiz. Şurada bir nedir o? Süpürgemiz var. Şurada ekstra bir yatağımız var. Asla kullanılmayan, öyle takılıyor orada. Hiçbir işe yaramıyor falan. Burada dolabım var. Yine önceki evdeki dolap tamamı sığmadı. Normalde bir tık daha büyüktü. Geri kalan bir kısmını aşağı aldım. Burada Safinaz Hanım, a.k.a. diğer karım. Kendisi gördüğünüz gibi şunları falan tutuyor. Burası ne biliyor musun? Ben eve geldim ya da evden çıkıyorum. Koy hızlıca defol git. Ya da çıkıyorum al defol git. Anladın mı? Hızlı. Tık tık pıs pıs. Hadi görüşürüz. Bunun muhabbeti bu. Şurada küçük bir ne deniyor lan buna? Şifonyer mi deniyor? Dolap mı? Ne deniyorsa. Şifonyer de kim bulmuş? Ne kadar saçma bir isim ya. Burada böyle çeşitli antikaların olduğu, işte çok eski sinema şeyleri, kameraları, telefonlar, Polaroid kameralar, bilmem neler bilmem neler. Burada kırmızı bir buton var. Bunu Çin'den aldım. Tamam mı? Çek bak. Buna böyle basıyorsun, buna bir şey oluyor. Hiçbir şey olmuyor. Ama içinde mekanizması hazır. Bunu bir video için aldım. Henüz bilmiyorum hangi video için ama. Buna bastığımda bir şey olacak. Bunu çok merak ediyorum. Fikriniz varsa yorumlara yazın. Hani şunla ne yapılabilir? Gerçekten güzel fikri olan varsa bana söylesin çünkü çok istiyorum şundan bir şeyler yapmak. Şurada eski bir, çok eski bir polis telsizi var. Böyle deli deli şeyleri ben toplamayı seviyorum. Bunlar zaten bana dedemden yadigar kalma, antika kalma. Harika şeyler. Buradan da böyle gittiğimizde ise yatak odası. Bu. Burada tanıtacak bir şey yok. Yatak odası. Aga ne yapıyorsun? Burası daha da kafama yakın. Mesela şuradan kalktığımda şöyle geçmek zorunda kalıyorum ben her gün.
Yapacak bir şey yok yani. Ama bir şey diyeyim mi? Şey beni çok sarıyor. Yani yatağın böyle kendine özgü bir şey olması sanki bana şey hissettiriyor. Japonya'da kapsül oteller var ya. Onun büyük versiyonu. Yattım ben burada, sadece yatma alanı. Hani gereksiz büyük değil. Ben sevdim. Benim hoşuma gidiyor. Şunlar önceki lambalarım, takacak yer bulamadım. Şimdi de buradan böyle geliyoruz. Burada böyle dolabımız var. Direkt böyle odayı ikiye bölüyor. Biz şimdi şu tarafından geldik. Şimdi bu tarafı odanın en egzantrik, en güzel taraflarından biri. Önceki odaya diyordunuz nasıl hava alıyorsun diye, almıyordum. Şöyle geldiğimizde burada bir kitap okuma, takılma köşesi var. Dolabın hemen arkasında. Sonra buradan böyle kafayı eğip geliyoruz. Burada her gün kilomuza bakıyoruz. Ne kadar hayvan olmuşuz, camış olmuşuz diye. Buradan çıktığımızda ise şöyle bir balkonumuz var. Burada üstünde camı kırılmış, taşınırken kırılmış olan bir masa var. Şurada harika yastıklara sahip bir koltuğumuz daha var. Ve şöyle bir manzaramız var arkadaşlar. Manzaramız harika. Ben burayı acayip seviyorum. Çok da esiyor. Şöyle çıkalım hatta dışarı. Burası zaten çatı. Çok çıkmak istiyorum bu çatıya ama götüm yemiyor. Kırılır mırılır bir şey olur bilmiyorum. Göçer möçer. Az önceki videodan birkaç saat geçti. Aha bahsettiğim hava hafiften gelmeye başladı. Güzel oluyor ya buranın batışı. Gerçekten gün batımı var ya, efsane. Alıyorsun abicim kitabını, telefonunu, Instagram'ını, bir şeyini. Şu güzeller güzeli yastığa yatıyorsun. Bitti. Keyif. Ve genel olarak oda böyle. Odanın artık sonuna gelmiş bulunmaktayız. Şurada da bazı içecek arkadaşlar var. Fakat kendilerini zaten çok tüketmezdim. Artık hiç tüketemiyorum. Neden? Mide fıtığı olmuşum çünkü. Teşekkürler, sevgiler. Bu arada genel olarak oda bu. Ben öncekinden daha çok sevmeye başladım. Daha da çok seviyorum. İki tane sıkıntısı var. Bunlardan ikisi de aynı olay. Hava, tamam mı? Sıcak. Burası çatı katı ya. Şuradan şu anda kalorifer gibi. Bak elimi şöyle değdiriyorum ya. Elime sıcak hava geliyor. Her tarafta bu böyle. Üstüne bir de ben buraya antrasit yaptım ya, andaval gibi. Bir basıyor burası, anlatamam size. Ben burada geberiyorum sıcaktan. Ve her taraf çatı olduğu için ve buralara klima takılamayacağı için de klimam yok. Sadece balkon tarafına takabiliyorlar. O da benim çalışma alanıma çok uzak ve asla gelmeyecek havası. O yüzden tatsız. Umarım beğenmişsinizdir. Merak etmeyin, bir sene sonra yeni bir evde bu sefer video atmayacağım. <laughs> Atarsam kendimi bu arada harbi bir yerden aşağı atarım çünkü. Şöyle bir kameramanı da gösterelim. Kendisine teşekkür ederim. İstemiyor, gözükmeyecekmiş. Tamam peki. Kızlar yok mu? Ama gözükmesin. Aman.
Arkadaşlar
Yokum. Yokum bana Neyse.
ya <laughs> ben öyle mi yapıyorum?
Birebir bunu yapıyorsun. Arkadaşlar sizleri öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Muah! Ben yemek yiyeceğim şimdi. Hadi bakalım. Hadi.
O kadar sıcak ki kafayı sıyıracağım. Var ya böyle yaz ayını sevenler böyle şey yapıyorlar ve ay yaz geldi sonunda, ha, sıcaklar geldi ha. Ağzına sıçayım, gelmesin yaz, istemiyorum. Nefret ediyorum. Sokacağım bacağımı, sokacağım artık böyle. Yaz çok güzel değil mi? Bikinilerimizle çıkıyoruz. Bokumu ye, istemiyorum, nefret ediyorum ya. Sıkıldım ya. Sıkıldım. 2 saattir bu çalışıyor, 33 derece diyor ya odanın içine. 33 33. 33 az önce açtım 37 dereceydi, vallahi sokacağım böyle havaya ya. Ne?
Sakinleş. Sakin.
2 dakika şey yaptık da terledim ya. Vallahi bıktım, yemin ederim bıktım ya. Bıktım lan. Bıktım. Sıcak. Çok sıcak.